Bunu nerede buldunuz da getirdiniz?
Neredesiniz oğlum?
Bu muydu?
Allah Allah. Kaç saattir bekliyoruz ya?
Dağıt dağıt.
Ben orada abi bir hafta.
Ne içiyoruz?
Çay söyle de içecek senden.
Abi. Çay, Enver. İçmiyorum abi. İç iç. Tamam 4 tane abi çay.
Evet arkadaşlar, çay Çay harici içen varsa söylesin.
Şöyle canım benim. Eyvallah eyvallah.
Çayları da yazalım arkadaşlar oraya.
Ben yazarım abi.
Aman Aydın çayları kaçırma.
Dağıtıver abi. Sen
Enver. Uçun.
Ben açayım abi. Şunu bir yaz.
Kendine soğuk bir şey al. Dondurma falan. Hadi.
Helal. Bu da buradan gelsin.
Yandı çocuk ya.
Bunlar buradan gelsin.
Arkadaşlar
Buradan gelsin.
Hoş geldin yakışıklı.
Hoş bulduk abi. Dondurma alacağım.
Oradan alın.
Tamam abi.
Oğlum yaşamadı şöyle ya.
Hadi şu taşı gönder ya. Taşı gönder ben
Bizim onların işi yok. Zeki abi gel ya. Onlar bizimle kalalım.
Aha da dağıtın lan hadi.
Nasıl oğlum sen?
Nasıl?
Ne?
Bitti bitti işte hadi ya. Aman.
Allah Allah.
Ya 25 lira.
Açamıyorsunuz edemiyorsunuz ondan sonra oynuyorsunuz.
25.
Geçir
Ya şunu bir değiş Allah'ını seversen.
Ya içimiz bayıldı ya.
Ya oğlum sizde de var ya. Hiç dinlemiyor ya.
Bunu mu aldın?
Bu yıl Ramazan yine aynı olacak. Davulcusu sokakta, pideler fırında, Haylaz Necati telaşta, yemekler ocakta, misafirler kapıda. E hadi o zaman.
Hicranlı yüzler bir gün gülecek, zalimler bir gün hesap verecek.
Abi ben bunu bırakacağım ya.
Hayırdır?
İsrail malıymış.
Ey Hüseyin'i can, zulüm içinde karardı ruhlar, kirlendi kızlar, kırıldı kollar. Her gün aşura, her yer Kerbela. Ey Hüseyin'i can, ey Hüseyin'i can.